Tarihe şahitlik etmiş eserlerin sergilendiği, insanların geçmişle bağını güçlendirmek adına ülke genelinde açılan müzelere ilgi her geçen gün artıyor. Türkiye'de son on yılda müzeleri ziyaret edenlerin sayısı otuz nokta altı milyondan elli bir nokta üç milyona çıktı. Türkiye İstatistik Kurumu verilerinden derlenen bilgiye göre iki bin on iki bin on dokuz yıllarını kapsayan son on yıllık dönemde Türkiye'de bulunan müzelerde, buralardaki eserlerde ve ziyaretçi sayılarında artış oldu. iki bin on yılında yüz seksen beşi Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı, yüz kırk dokuzu özel olmak üzere üç yüz otuz dört müze bulunuyordu. iki bin on dokuzda bu sayı yüzde otuz dokuz nokta sekiz artarak dört yüz altmış yediye yükseldi. Bu müzelerin yüz doksan dokuzu Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde, iki yüz altmış sekizi özel müze kategorisinde yer alıyor. Söz konusu dönemde müzelerdeki eser sayısında da artış gerçekleşti. iki bin onda müzelerde üç milyon üç yüz seksen iki bin iki yüz yirmi altı eser bulunurken, geçen yıl sonu itibariyle bu sayı yüzde sekiz virgül altı artışla üç milyon altı yüz yetmiş bir bin dokuz yüz oldu.